Başımızdakileri arayıp çarşıyı pazara kata kata böyle olduk. Heh, böyle olduk. Emekliler yok oldu. Kiralar aldı başını gitti. Hayat pahalandı. Nasıl mutlu olsun insanlar?
Katılıyorum aynen ablacığım.
Nasıl mutlu olsun insanlar?
Allah onların hepsinin hesabını onlardan sorsun. Yayınlayın bunu.
Ha, mutlu olmanın yolu var. Para olursa mutluluk olur. Olmazsa nasıl mutlu? Çarşıya çıktığında bir simit peşine koşarsan, şurada bir su doldurur eline alırsan mutlu olur musun? Yok. Geçti o günler. Bizim zamanımız geçti. 70 yaşındayım. Bizim zamanımız pırlantaymış. Şimdi yok, yok. Hayatımız kaydı gitti. Elimizde elin gavuru geliyor bizim ülkemizde. Dört dörtlük yaşıyor. Biz kendi ülkemizde yaşayamıyoruz. Bize tatil yok. Onlar tatili doyasıya yaşıyor. Daha ne yapalım?